Merhaba arkadaşlar, Zebagaming oyuna hoş geldiniz. Ben Emre, bugün sizlerle birlikte Gang Beasts oynayacağız. Yanımda Arda var, merhaba Arda.
Merhabalar.
Bu arada şunu hemen ben size söyleyeyim. Birkaç kere çektik ama bölümlere baktık. Çoğu bölüm kasıyor. Artık yani FPS çok düşük.
Bir FPS düşüklüğü var. Ben de hala çözemedim. Normalde yani işlemcimiz falan her şeyimiz yetiyor nedense. Çok tuhaf bir şekilde kasıyor. Ben de hala çözemedim.
Öyle olduğu için
Yoruma falan yazarsanız seviniriz arkadaşlar neden olduğunu.
evet, öyle olduğu için işte bazı bölümlere giremeyeceğiz. Yani sadece kasmayan bölümlere girebileceğiz. Bunun için özür dilerim, yapabileceğimiz bir şey yok. Neyse başlayalım.
Ya tamam başla.
Tutorial'dan en baştan.
Evet. Başlıyorum.
Direkt dövüşmeyelim burada. Burada dövüşmek için. Neyse ben yapayım söylesem.
Lan yürü git. Manyak mısın? Oğlum sen döverim bak çok fena döverim.
Yavaş değil.
Dıt. Dıt. Hı. Ya adamım kaslarıma bir laf ettin mi? Ha pislik. Oh. Kaba kuvvet her zaman daha iyidir adam.
Bana.
Ana dur dur dur.
Aa!
Böyle dur. Bir FPS düşüyor oldu.
Geçti can bitmiyor sorun.
Ben bunun ben var ya.
<laughs> Aa.
Ben bu oyundan nefret ediyorum.
Aslında çok güzel
Dur ne Duck Q mu? Wow dayı bana. Seni seviyorum.
Yine ayrıl.
Seni seviyorum.
Abi git.
Seni
Lütfen senden ayrıldım. Ah düşeceğim. Ah.
ayrılsa ölür ya ben bir lan çok kaygan.
Ah.
Aa!
Dur.
<laughs> Ya. Lan yürü git. Oğlum sapık mısın? Ne yapıyorsun? Oha!
Evet.
Manyak.
Yarım saatte bir vurdum.
Sapık.
Hepsinden sus.
Ayşe teyzeye dayıyorlar. Yardım edin. Ayşe teyze.
Aa! <laughs> Düştüm.
Ayşe teyzeye dayı. O burada bayağı bir FPS.
Ulan ooo FPS düşmüş ya.
Ah tamam. İyi.
Aa düşüyordum ya.
Dur. İlk ben, ilk ben, ilk ben.
Öyle. Aa. Oha uçtum yalnız.
Oh, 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 oh. Uçuyordum. Allah akbar. Lan! <laughs> Bu çok zor bir oyun ya. Ben bu oyunu yapanım birazcık.
Bakın şimdi. Böyle vuş.
Ben tuttum. Zah. Seni tutmuşum. <laughs> Bıraksan lan beni.
Dur bak bir planım var.
Hayır hayır yapma yapma.
Dur bir planım var. Çok güzel bir plan.
Ya olmaz olmaz anladım.
İyi sen bilirsin, ben gidiyorum.
Git.
Ah öldüm falan.
Ayrılsak ölürüz biz.
Hadi <laughs> yapalım.
Hadi let's go. Ben burada nasıl uçmuştum geri?
Aynen.
Wow.
Nasıl yapabilirsin?
Dur bakayım tekrar bir deneyeceğim. Bug mı neydi? Wow.
<laughs> Ah ben de yaptım.
Wow. Ters takla. Hayır.
Woo!
Salak. Ya tamam, çıkıyorum Emir. Çıkıyorum. Tamam, şimdi artık ilk levelimize, tamam buna bakalım.
Tamam. Diğer bölümü. Sen bas. Tamamdır. İnşallah kasmıyordur bunu.
Umarım.
Bir kasıyordu FPS düşüklüğü.
Oha ayı ayı.
Bir baştan kasıyor sonra da düzeliyordu.
Ara sıra kasıyor. Şu an mesela kasıyor.
Çok fazla olmasa bile.
Şu 14'te falan FPS ama. Vay be.
Çok en azından.
Aa gelsene lan şuraya bir.
Bak dur, şurada dövüş var. Ben onunla uğraşacağım.
Oo! Seni pislik, ben de geliyorum. Oyunu biliyor.
Öldü. Bunu öldürdüm.
Şerefsiz.
Gel bakalım. Gelin lan. Atlayın.
FPS düşüklüğü var abi. Abi çok oha oha.
Oo, şu an hayvan gibi.
Çıkıyorum.
Şu an savaştığımız için hayvan gibi şu an FPS'imiz düştü. Ben şöyle birazcık açılacağım.
Oha oha.
Evet.
Yok yok bırak bırak.
Tamam, bu var şeyimiz.
<laughs>
Özür dileriz arkadaşlar. Biliyorsunuz ring.
Ya o sonra. Sen beni dağıtarsın.
Tamam, Wheel'a geçelim. Biliyorsunuz arkadaşlar FPS çok fena düşüyor yani. Oo.
Oha bunda da mı düşüyor? Hayır.
Tamam.
Allah akbar.
Şu an sesleri duyabiliyorsunuz, klavye sesleri.
Ay ayrılsak.
Allah!
Ayrılırsak ölürüz biz.
Oh, zaten.
Hayır. Bu ne lan? Tutmuyor. Ayrılsak ölürüz biz.
Oo! Oha, öldüm.
Uçur beni. Uçur beni. Yo adamın bir sorun mu var? Ha? Ha?
Yok yok.
Aa, Şemsettin Paşa. Dur lan basma. Watch out, watch out, watch out.
Ay ay geçmeyeceğim.
Dırırı. Ben maviydim değil mi?
Aa, bak benimkisi kusuyor.
Vallahi.
Yok.
Aa, mantıklıymış. Vallahi sen.
Oha.
Dıdıdın.
Sıkıştım.
<laughs>
<laughs> Aa!
Evet, sıkışırsan böyle olur. Yes. Oha. No oyun çöktü sandım ha. Watch out.
Yavaş.
Hayır. Seni korkak. Savaştan niye kaçıyorsun? Ben öyle bir komut vermedim sana pislik. Şimdi yürü. Ayrıl. <laughs>
Bakın şimdi o kadar pro bir hareket yapacağım ki izleyin. Dın dın dırı. Yapamadım.
Ben de pro bir hareket yapıyorum.
Nı nı nı.
Aa.
Baba.
Bir dakika şimdi. Emir. Şemsettin Paşa geliyor şimdi. Hı?
Dın dın dırı dın dın dırı.
Ve
Ah.
şimdi senin yaşını yakalayacağım. Oça.
Önce ben seni yakalasam.
Aa! Bu oyunu yapanın ellerinden öpeyim.
Yakalayamadım. Bayıldım, bayıldım. Ya abi ya.
Manyak mısın sen?
Hadi.
Oha, oyun çöküyor zannediyorum ya. Şemsettin Papa. Oha Şemsettin Paşa. Oha iyi. Şemsettin Paşa. Za. Şemsettin Paşa her zaman kazanır.
Ah.
Şemsettin.
Hadi gel kalas yürüyüşü. Koş. O tarafa doğru koş. En baş, en sona gelen kazanır işte. Çok zordu ama. Gördüğünüz üzere çok zordu. O kadar zordu ki.
Ben neredeyim?
Geberdin.
Gel hadi yapalım. Yapıyoruz lan.
Ama dur sen tam birebir güzel yapan kazanır.
Velet gel. Yok çekil velet.
Ya çekil. Velet sensin o. Ha, bana ne oldu?
Aa.
Kazandım. Kazandım.
<laughs> Boom.
Aa, hayır. Oo.
Oha assassin. Oğlum ben tutmak istiyorum.
Ben de öldüm ya.
Ya.
Tamam tekrar burası güzel.
Bir kez daha yapalım.
<laughs>
O kalasta yürümeyi yapmak istiyorum açıkçası. Atlayacağız bak, hiç vurma. Vurma vurma. Oy. Gel şimdi. Oh. Let's go hadi.
Hadi hadi neden hadi hadi diyor.
Evet şimdi Şemsettin Paşa.
Oo!
Dur bakayım. Nasıl yapacağız ama bunu?
Yapamadım.
Eğilecek miyiz acaba? Şemsettin Paşa.
<laughs> Yaşayabilirsin.
<laughs> Ananı.
Ben burada keyif. <laughs> Keyif yapıyorum. Hadi yine kalas yürüyüşü.
Dur Şemsettin Paşa yürü. Hayır Şemsettin Paşa.
Hayır! Ben direkt kalas yürüyüşüne başladım ya.
Ah! Şemsettin Paşa. Ah! Assassin. Assassin Şemsettin Paşa. Hadi.
Action'ın ne? Bu arada arkadaşlar oyunu biliyorsunuz, Action'ın ne işe yaradığını söyleyebilir misiniz? Hadi.
Dur şimdi. Allah akbar.
Allah! Bak dikkat.
Ah! Ah!
Kalas yürüyüşü.
Ezeceğim ulan seni.
Hayır.
<laughs> Ya hadi. Kazandım evet. Seni pislik kazandım. <laughs> Kazandım. Ben kazandım sayıyoruz. Evet. Seni pislik.
Tekrar.
Hayır.
İyi tamam.
Tamam şimdi Sabri.
Subway oynayalım.
Sabri kasmaz umarım. Hayır. İyi, şu anlık.
Ben direkt şu asansöre binmek istiyorum.
Yok lan biraz boktan şu an. Beni bekle lan kadın. Kadın. Allah burada kaldım. Bundan nasıl çıkılıyor?
Sola doğru git. Git git, ezilmeden git. Sola. Sola bak, şurada merdiven gibi yer var ya, oradan git.
Allah akbar geliyor. Geliyor amca geliyor. Çıksana.
Git git. Oradan çıkması çok zor.
Ha. Let's go hadi. Şemsettin Paşa geliyorum. Ananı Şemsettin Paşa.
Ah öldüm öldüm.
Öldüm. Senin yüzünden. Şemsettin Paşa.
<laughs> Çok cool duruyorlar. Dur Şemsettin Paşa, beni bekle. Şemsettin Paşa.
Ne Şemsettin Paşa ne alaka ya?
Ay! <laughs> Duvarları tekmeleyeceğim. Daha doğrusu <laughs> Dın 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 dın.
Ya ya.
Oha, canı niye gitmiyor lan senin? <laughs> Türk milleti temsili.
Dikkatlice. Şu an kim ne olduğunu bilmiyor. Dın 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 dın. Kim öldü?
O şey ajan. Bak ilk başta giriyorlar birlikte dövüşe giriyorlar. Asansöre çıkıyor.
Dın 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 dın.
Buraya gel kız.
Bu ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Geber.
Hayır.
Pislik.
Hayır.
Bir de vuruyorum.
Oh, seni pislik. Seni sapık pislik.
Ya.
Daha kolay da var pislik. Wow.
Aşağı düşersen öldü.
Öldüm. Hayır. Şemsettin Paşa. Bu böyle bitemez. Şemsettin Paşa. Olsun. Seni gidi Şemsettin Paşa. Şimdi buraya gel.
Kaç.
Hayır. Drift yapıyorum lan adamla.
Dön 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 dön.
Assassin mod.
Ya böyle daha zor ama ya.
Oha hayır.
Aa!
Dıt.
Düştüm sana. Gel bakalım.
Dıt dın. Hayır. Fail. Şimdi kalkacağım ananı belleyeceğim gel. <laughs> Sıkıştım. Sıkıştım.
Geber. Geber ya hadi be. Belki bacağı sıkışıp ölür dedim.
Za. Gel lan buraya. Şemsettin Paşa gel lan.
Yok niye böyle?
Şemsettin Paşa. Hayır.
Eli!
Şimdi.
Ölüyorum lan, aşağı gel.
Tamam geliyorum.
Hayır öyle değil mal.
Şimdi seni döveceğim de.
Ya haksızlık ya. Bir bakıyorum seni de gidiyorum.
Hayır.
<laughs> Evet arkadaşlar, geri döndük. Az önce bir epic fail oldu bir anda. Video kendi kendine durdu. Ve en güzel bölümde durdu. Orada Arda'yı çok fena bezdim.
Aha.
<laughs> Ya daha doğrusu tren yaptı.
Açıkçası.
<laughs> Tren onun ağzına sıçtı yani. Sen bak ring yapalım. Ring, zaten çok fazla yer yok.
Yap ya. Bir yıl yapalım tekrar. Ben bir istiyorum.
Tamam, yıla devam edelim. Sonra Green'de başlayacağız.
Ne yapacak?
Zaten bir tek green kaldı çünkü biliyorsunuz size söyledim. Hayal çok şey yok.
Oha ben ne yapıyorum lan?
Bu arada Geber!
Geçiriyorum oğlum sana.
Dırırı. Şimdi gel şu kalaslara gel.
Hadi bakalım.
Gel lan kalasa gel.
Ben güneşleniyorum bekle.
Hadi hemen kendi başıma gidiyorum.
Yalnız öldüm. Bak şimdi doğdum ama güneşleniyorum.
Dıdıdın, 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 dıdıdın.
Geliyorum. Bana ne haksızlık yapıyor. Önden başlıyorum.
Seni ezme şansım yok. Hayır, öleceğim.
Ya.
Za ayrıl.
Ben ya ben.
Sen beni yenemezsin pislik. Şimdi gel ölümüne dövüş. Denize atma. Yarışma su. Dıdıdın, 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 dıdıdın.
Aa! Ya ben öldüm.
Tamam. Güzel.
Ben öldüm, şu an hiçbir şey yapamam.
Hayır, çok da sakat yerde ölmüşsün ya. Söyleseydim ben sana mezar kazardım.
Ayağımdan tutuyordu. <laughs> İstersen az kalsın ayağımdan tutacaktı o beni.
Da ben düşünüyorum. Gel lan buraya kız.
Bak tam aşağı düşerken duck yap, çok action ne oluyor?
Ay çok action var.
Hayır. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın.
Za düşecek.
Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Oo!
Oo, seni pislik.
Nigga. Öldüm.
Hayır.
<laughs> Öldüm. <laughs> Son anda doğdu vallahi.
Ben
Oo!
burada baykuş otobüs bekliyorum.
Nigga.
Gel lan buraya. Çakma Bülent Ersoy buraya gel.
Evet.
Hayır, çakma Bülent Ersoy. Şemsi Paşa. Failledim. Dur bir dakika. Twerk yapacağım. Beni dövüyorlar.
Öyle olarak başladı oyuna. Acımasızlık. Bak bir dakika. Bir şey denemek istiyorum. Bir gelsene.
Geleceğim.
Gel gelsene.
Gelemiyorum lan, öldüm.
Ölmedim varsın şimdi.
Allah.
Bak bir şey denemek istiyorum. Şimdi seni tekrar öldürmem lazım.
Geliyorum. Hayır. Ölüyorsam gelmem.
Evet. Bir kere gel lütfen, çok önemli.
Gel. Gel. Gel lan, get wrecked. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Gel.
Ne yapacaksın?
İşte şey yapmam lazım.
Dayayacağım mı lan?
<laughs> Hayır lan ne alaka, boş ver. Tamam. Kalk ayağa kalk. Gel buraya.
Ben bir orangutanım. Orangutan.
Bak şimdi hareketlerimi izle.
Orangutanlar. Oh. Bunu sen istedin. <laughs> Hayır.
Bak şimdi izle.
En iyisi benim adamım. Çıkabilirsem en iyisi benim. Bak şimdi.
Aa sıçtım.
Wow, wow, taklaya bak.
Bak şimdi izle. Oo!
Ben takla atabilirim.
Bak şimdi izle.
Oo.
Bak izle.
Benim daha pro badam. Badam. Badam.
Hadi.
<laughs> Öldüm lan.
Tamam tam istediğim bana oydu.
Hayır seni pislik. Dın dın. Dın dın. Dın dın.
Ya.
Çaresizlikten üstüne atlıyorum.
Bak.
Onlar bir Smackdown yapıyor.
Ya yukarı niye kaldıramıyorum? Ben onu anlamıyorum.
Çünkü Smackdown. Du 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 du
Niye ya?
du du. Gel lan buraya. Aa şerefsiz. Şemsettin Paşa.
Allah.
Hadi koştur.
Şerefsiz Şemsettin Paşa. Ama hiç gelmiyor zaten. Yazık bana, yazık bana ya. Rahatsızlık ya. Düştü.
<laughs>
Hadi. Sen öldün.
Sen de pislik. Oh God.
Yamayık sen.
Olamaz, atlamam lazım.
Atlayacaksın zaten.
Bitirsek mi ya?
Oh, yanlış. Yok yok. Green, şey neydi? Green miydi?
Yok yok ya.
Green değil şeydi. Bir bölüm daha var, onu da oynadık mı bitiririz. Bu arada arkadaşlar şey söylemeyi unuttum.
Yok ya.
Bugünkü video olarak video dışı konu. Neden video gelmiyordu ki? Neden video gelmiyor? Çünkü biliyorsunuz okul başladı yani. Okul. <laughs> Okul olunca sadece cumartesi pazar oynayabiliyorum ve o da 2 saat falan oluyor. Hem bir de video çekmeye üşeniyorum.
Bitirelim ya.
Son bir yerde oynamıyorum. Tamam işte bu yüzden video çekmeye üşeniyorum.
Bitirelim.
Yapacak bir şey yok. Özür dilerim bunun için de size özür dilerim. Yani yapabileceğim bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkese görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.